Artık yokum.
Bu yük sahibine teslim etmek için. Mürşidi Hazretleri.
Kızıl Goncalar dizisi yeni bölümünde Cüneyd'in tarikatı lağvetme kararı, Faniler Tekkesi'nde büyük yankı uyandırırken Sadi Hüdayi bu durumu engellemek için son kozunu oynar. Ancak Cüneyd, geçmişin gölgesinden kurtulmakta kararlıdır. Tekkedeki huzursuzluk büyüdükçe Meryem ve Zeynep de kendilerini bu kaosun ortasında bulur. Öte yandan Aziz'in bıraktığı dosyanın ortaya çıkardığı sırlar tarikat içinde yeni çatışmalara sebep olur. Levent, Meclisi Meşayihin desteğini alarak Sadi Hüdayi'yi köşeye sıkıştırmaya çalışırken medyanın da devreye girmesi olayları daha da karmaşık hale getirir. Meryem terapiye devam edip etmeme konusunda bir yol ayrımına gelirken Naim'le olan ilişkisi de giderek daha çıkmaza sürüklenir. Cüneyd'in son hamlesi tarikat içinde büyük bir kırılma yaratırken bu karar sadece Sadi Hüdayi'yi değil, tüm faniler tekkesini sarsacak bir kıyametin habercisi olur. Peki bu savaşın kazananı kim olacak? Yoksa herkes inandıkları doğrular uğruna kayıp mı verecek? Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu video tahmin ve analiz videosudur. Daha fazla tahmin ve analiz videoları için bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.